Kızım sen özledin mi anneyi? Özledin mi anneyi kızım? Kızım benim. Aşkım benim. Ne kadar uyumluyuz biz böyle. Hı? Biz on seneyi devirdik mi seninle? Kızım benim. Oo, benim de kafam benim. Biz seninle on seneyi mi devirdik? Devirdik mi on seneyi seninle anne? Devirdik mi on seneyi? Minnoşum benim, kızım benim. Oy, oy, oy. Mis kokulum benim. Mis kokulum benim. Oo, şuna bakın ya. Çok tatlış değil mi ya? Kokumu özlemiş resmen. Aşkım benim ya. Kokumu mu özledin sen benim annem? Yatışa bak yatışa. Oy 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 oy. Kurban olur annen sana. Kurban olur annen sana. Bak bize bak bize bak bize bize bak. Oh annesi yer onu yer yer. Bir tanesi o. Hayvan sevgisi kadar. Bilmiyorum. Böyle güzel bir his yok. Böyle güzel bir his yok. Konuşmak gerekmiyor illa birbirinizi anlamak için böyle. Oş. Oş ponçikim benim. <laughs> Sıkıldın mı sen? Bu kadar mı özledin anneyi sen? Bu kadar mı özledin sen anneyi? Anne. <laughs> Duramıyor, yine de geldi. Duyamıyoruz biz. Duyamıyoruz. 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 Duyamıyoruz biz. Yavrum benim. Hoş. Hoş, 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 hoş. Ulan bir şey olsa sana ben ne yaparım ya? Ne yaparım ben sana bir şey olsa? Gel kızım. Gel kızım. Gel buraya yat. Gel nasıl eğittim görsünler seni. Gel burama yat hadi gel. Nasıl yatacak bak. Gel burama yat. Gel anneciğim. Gel. Aferin benim kızıma. Gel anneciğim. Gel anneciğim. Annem benim. Of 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 of. Bak. Ay Allah'ım çok tatlı benim kızım ya. Ponçik kızım benim. Oy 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 oy. Oy, oy. Çok tatlıyız biz. Evet anneciğim. Oo. Bir tanem benim. Gelecek misin yine kızım?
Aşkım, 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 aşkım. Hayvanları sevin. İnanın enerjileri çok güzel. Bir anda ağlarken sizi güldürebilirler. Siz gülerken gelip böyle nasıl desem size ilgi çekmek için her şeyi yapabilirler. Daha çok güldürmek için her şeyi yapabilirler. Ağladığınız zaman, üzüldüğünüz zaman hissediyorlar. Geliyor usulca gelip, Pati mesela benim gözyaşımı çok silerdi. Ya da yalar böyle. Onların dilleri tırtıklı biliyorsunuz. Yalıyor böyle. Dışarıdan mesela dışarıdan geldiğim zaman başka bir kediyi sevdiysem ya da ne bileyim başka bir farklı bir koku var üzerimde hemen beni yalıyor. Başka biriyle görüştüysem falan hemen beni yalıyor böyle diliyle falan. Elimi falan yalıyor böyle. Kendi kokusunu yani o kokuyu temizliyor. Kendi kokusunu bulaştırmaya çalışıyor. Yani çok farklı bir duygu. O yüzden sadece sevin. Yani onlar sadece sevgi istiyor değil mi annem? Değil mi annem? Aşkım benim. Kızım. Kızım çok duygunsun sen niye bugün? Kızım benim gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Oş bebeğim benim. Bebeğim benim. Kızım benim. Çok kibar benim kızım. Çok narin benim kızım. Böyle sevilmek istiyorlar sadece. E, tüylerini bahane ediyoruz. İşte ne bileyim size gelmek istemeyen yani insana gelmek isteyen insanlar tüylerini bahane ediyor. Bir süre sonra zaten alışıyorsunuz. Ben mesela koltuğun üstüne şey seriyorum. Söyleyeyim. Pike falan seriyorum. Çarşaf seriyorum. Tüylerini tarıyorum iki günde bir. Şimdi evde olduğum için daha çok ilgileniyorum. Köpeklerimi de yıkadım. Ee, yıkayalı bir haftayı geçti sanırım. Yarın da onlar için veterinere bir gün arayla veterinere götüreceğim. E, çünkü e, Max'te bir şey yok ama Silver'ın dişlerinde kırılmalar başladı. O yüzden her şeyi çiğneyemiyor. Ee, yaşlandı birazcık ve çok üzülüyorum. O yüzden veterinere gitmek zorundayım. Hemen arka tarafta zaten. Yarın açık olacak. O yüzden gidip bir danışacağım. Belki bir iki gün orada kalabilir. Bilmiyorum. Onun sağlığı için. Yani hayvanları sevin. Yani eğer yakınlaşamıyorsanız, bu arada tüy değil saçım geliyor. İkide bir düşüyor önüme. Yanlış anlaşılmasın.
Eğer yakından e, sevemiyorsanız, dokunamıyorsanız onlarla konuşmayı deneyin uzaktan. Size, sizleri anlayacaklardır kesinlikle. Korkmayın, korktuğunuzu belli etmeyin. E, daha çok yaklaşmak isteyecektir. Korkarsanız hayvanlar size daha çok yaklaşmak ister. Se- sizi e, kendilerini sevdirmek için, korkmamanız için aslında. Öyle söyleyeyim. E, içgüdüsel bir şey. Çünkü e, bizi cisim olarak demeyeyim de renk olarak algıladıkları için hayvanlar, mesela korktuğumuz zaman siyah renk salgılıyoruz. Auramız siyah oluyor. İşte e, mutlu olduğumuz zaman işte e, mor oluyor. İşte e, kaygılarımız olduğu zaman kaygılı düşüncelerimizde daha çok işte kahverengi, işte ne bileyim e, şöyle düşünelim. Mesela maddi sıkıntıları, maddi gelir ya da para gelecek mi, gelmeyecek mi, nereye şunu harcasam mı, şunu alsam mı, şunu beğendim dediğiniz zaman mor salgılıyorsunuz. Yani e, aç olduğunuz zaman kırmızı, işte genelde hayvanlar siyah salgıladığınız zaman, siyah gördükleri zaman sıkıntı olur. O yüzden auranın siyah olduğu zaman genelde e, intihar meyilli olan insanlar, işte öfkeli insanlar, auraları siyah olurmuş sanırım. Ben de koçluk eğitimi aldım, oradan biliyorum. Nacizane küçük bitiyor. Ee, koronadan sonra zaten birçok kişiye destek vereceğim. Online kanalım olacak ve oradan destek vereceğim. Elimden geleni yapacağım çünkü insanların psikolojisi çok kötü olacak dışarı çıktıklarında falan ve bunun için de koç, koçluk desteği, psikolojik destek, bunları e, gerçekten vermemiz gerekiyor. Benim gibi eğitim alan bu dalda birçok insanın ücretli ücretsiz yardımcı olması gerekiyor. Her şey para değil. Bugünleri atlatalım yeter ki, değil mi? Ama birlik olmamız gerekiyor. O yüzden hayvan sevgisi gerçekten insanı çok çok mutlu eden bir şey. Hele ki bu durumlarda hayvan alabiliyorsanız eve hayvan alın. Çok ciddiyim. Yani ileride çok sevince, sevineceğiniz bir şey yapmış olacaksınız. İyi ki yapmışım diyeceksiniz. Ben daha çok kendime, bana diyorlar sıkılıyor musun, ne yapıyor musun, ne yapıyorsunuz? Ben evimi atölye haline çevirmeye karar verdim. Bızdık atölye dediğim. E, Burcu'nun atölyesi, Burcu'nun, Burcu'nun atölyesi, Bızdık atölye. Atölyemde her şey var. Yani duvarımın bir, ta- bir tarafını sadece tablolar ve şeyler yapacağım, resimler yapacağım. Bu üç dört ay içinde yaptığım resimleri falan hepsini paylaşacağım. Ve şöyle bir şey var. Ee, ben bunun da eğitimini aldım. Ee, kalem, makas, kağıt elimden düşmeyen şeylerdi benim. Çamurdan e, bildiğiniz gibi böyle şey yapardık. Küçükken bizim zamanımızda bebekler falan yoktu. Çamurdan bebekler yapardık. Üstlerine çizerdik böyle kibritle falan. İşte evler yapardık. Ondan sonra onunla, o zamanın tadı ayrı tabii ki. Her neyse. E, Ben şunu anladım ki mesela evimi atölye haline getirmeye karar verdim. Çok mutluyum bu konuda. Kalemlerim, işte boyalarım, işte çizim kitaplarım, onları çıkardım. Ve gerçekten evim hava almaya başladı. Şöyle hava alma, hayat var. Hayat olduğunu fark ediyorsunuz. İlgi alanlarınıza yöneldiğiniz zaman e, daha farklı oluyor her şey. Kitap yazıyorum bir taraftan e, ve çok güzel olacağına inanıyorum gerçekten. kırk yaşını beklemeden çıkaracağım galiba bu kitabı artık. Yani ben şunu anladım. Ben plansız bir yaşayan bir insanım zaten ve hayatımda pişman olduğum hiçbir şey yok. Onu anladım. Keşke diyebileceğim hiçbir şey yok. Bu çok güzel bir şey. Çok güzel bir duygu. Gerçekten çok güzel bir duygu. Deneyimlerimi yazdım, her şeyi yazdım. Herkesin deneyimleri farklı yaşantısına göre. Benimkiler de çok farklı. O yüzden çok mutluyum bu konuda. Ee, tabii ki koronanın bize verdiği tahribat çok büyük ama her zaman eksiğe odaklı olmayalım. Yani hep her zaman eksi odaklı olmayalım. Yani bu anı değerlendirmeye bakalım bence. Yani kendimize neler katabiliyoruz, neler yapabiliriz. Kendimize ve sevdiklerimize ne kadar vakit ayırıyormuşuz. E, ruhumuzu ne kadar dinlendirebiliriz. Evde de spor yapılabilir. Evde de bir şeyler yapılabilir. Yani ben mutfağımı çok uzun süredir kullanmıyordum. Kullanmaya başladım. Yemekler yapmaya başladım. Yani e, çizmediğim şeyleri çiziyorum. Hayvan figürleri çiziyorum. Ben e, çizgi karakterleri daha çok seviyorum çizmeyi. Hayal gücümden, hayal gücümle birleştirerek. E, stilistik ve moda tasarım eğitimi aldım ama benim hep merakım böyle yağlı boya, işte tuval çalışmalarıydı. Tuval siparişimi verdim. Çok uygun bir yerden sizden paylaşacağım daha sonra. E, o gelecek. Yağlı boyalarım gelecek. E, işte böyle çocuklara yönelik resim çalışmaları, online eğitimler, bunları yapmaya karar verdim. Ve yaşam koçluğunun adı altında yapabiliyorum. İzin belgesi vesaire çıkartmama gerek yok. Bütün yaşam koçları yapabilir bunu. Bizim dallarımız şöyledir. E, psikolojik destek verebiliriz. Ondan sonracıma e, kişisel gelişime faydalı olabiliriz. Kaygılar, kaygı bozukluğu, antidepresan kullanan e, vakalarımıza destek verebiliriz. Lösemi, kanser, otizm, bu tarz e, sıkıntılar olan vakalarımıza destek verebiliriz. Çocuk eğitimleri, e, ebeveyn eğitimleri, e, ondan sonracıma kendi kişisel gelişimlerimiz, becerilerimize göre, e, sağlıklı yaşam, beyin fonksiyonları geliştirme, ondan sonracıma bunun sıralaması çok büyük. Yaşam koçluğu denince sadece böyle e, spor hocalığı, işte ne bileyim kişisel bir kişiye bağlı kalma değil. Yani yaşam koçluğunun şeyi çok farklı. Evet, bir kişi size yaşam koçluğu yapabilir. Bir yaşam koçunu e, satın almak demeyelim de e, size özel eğitim verebilir.
Ama fakat e, ben her dalda çok seviyorum. Özellikle kanser, otizmli çocuklara destek vermeyi çok seviyorum. Ayrıca de online eğitimde e, ebeveynlere ve çocuklara da e, resim dersleri, resim üzerine yağlı boya e, eğitimlerinden faydalanmalarını istiyorum. Videolarım olacak. Nasıl çizdiğimi belirttim. Bir çalışmalar olacak inşallah. Video da bayağıdır sürüyor. on iki dakikadır sürüyor. Umarım yükleyebilirim. Bilmiyorum. İnsanlara faydalı olmasını istiyorum. Herkes kendinden bir şey katabilir. Yani e, ama şöyle bir şey var. Keşke diyebileceğiniz hiçbir şey yoksa gittiğiniz yolda devam edin bence. Çok mutluluk verici bir şey. Ben çok mutluyum bu konuda. Ee, evde yaşam, evde yaşam evet biraz zorlaşıyor. Ama her şeyin bir zorluğu yok mu? Her şeyin bir zorluğu var. Evet, kira ödeyenler var. Ben de kira ödüyorum. Kendim şahsen kira ödüyorum. Ee, işte iki kedim, iki köpeğim vardı. Bir kedim vefat etti. Paspas on birinci senesi bitmişti. on ikinci senesinde vefat etti artık. Yaşlanmıştı. Şimdi ondan hatıra Pati kaldı. Onun eşi. Onun onuncu senesi doldurduk. Şu an çok sağlıklı, çok iyi anneciğim. Bir tanem benim. Bir, bir köp iki tane de köpeğim var. Max ve Silver. Silver'ın da işte dediğim gibi biraz önce bahsettiğim gibi bazı şeylerini yaptıracağım. Evet anneciğim, sizin hakkınızda konuşuyorum. Ee, çok güzel şeyler. Bence e, sizler de ilgi alanınızı bulmalısınız. Birçok insan bulmuştur. Çok güzel e, deneyimler kazanmak ve bu e, koronadan dolayı e, işte arkadaş çevresi olsun, işte ne bileyim aile içi olsun, görüşmelerin kısıtlı olduğu zamanda aslında bir nevi herkes için arınma dönemi. Bunun gerçekten kıymetini bilmemiz gerekiyor. Ee, şöyle bir şey var. Planlı yaşam ama plan yapmayacağız anlamına gelmiyor tabii ki. Buradan bunları atlattıktan sonra neler yapacaksınız? Bence tatile gitmekten daha çok önemli şeyler var. Herkes tatile odaklı düşünüyor ama artık bence bazı şeylerin farkına varmamız lazım. Ne kadar değerli olduğunuzun farkına varın. Gerçekten. Ben gittiğim yolun, senelerdir gittiğim yolun doğru olması e, yönünde savaş vermiştim ve bunun farkına varmak çok güzel bir şey. Çok haz verici bir şey. Gerçekten tam gaz şaşmadan devam edeceğim. Tiyatroya devam edeceğim. Asla skeç yazmaktan vazgeçmeyeceğim.
Ki daha yeni kabul görmüşken bilenler biliyor. Şimdi ismini vermem yasak çünkü. Veremem buradan. Ee, çok teşekkür ediyorum. Onlar kendilerini biliyor. altı aylık tiyatro eğitimi alacağım. Bu benim için çok önemli bir şey. Bu olaylar bittikten sonra, sıkıntılar atlatıldıktan sonra kitabımı son sürat halinde çıkartacağım. Diğer kitaplarımı da, kişisel gelişim kitaplarımı. Ee, hayvanlar adına yazdığım kitap da var. Hayvanların Dili Adına diye. Hayvanların Dili Adına kitabın ismi. Bu da çok beğenilecek özellikle hayvanseverler tarafından. Ve geliri inşallah Lösemi Vakfı ve hayvan barınakları için, onlara e, katkı için sadece e, bağış amaçlı gelirler oraya gidecek. O yüzden bilmiyorum. Sizler de bir şeyler yapabilirsiniz. Ben yapacağım e, bu online e, eğitim e, platformunda e, seviye seviye herkes bulunacak. Herkesin e, alanı farklı. Herkese hitap edecek. Kültür sanattan tutun e, işte otizmli çocuklar, kanser vakaları, tarifler, ev hanımları, işte güzel bir kadroyla olacak inşallah. O yüzden bence bazı şeylerin bir kişiyle değil, ne kadar çok elimiz olursa o kadar çok yerlere uzanabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden nasıl her dil bir insansa her insanda farklı bir gözdür diye düşünüyorum. Farklı bir anlam. O yüzden lütfen hayallerinizden vazgeçmeyin. Alerjim var ya benim de şu an. E, hayallerinizden vazgeçmeyin. İşte şu on gün sonra havalar biraz daha ısınacak ve çiçek ekeceğim. Saksılarımı falan aldım. Papatyalar, nergisler, birçok şey beraber yapacağız. Bunları da paylaşacağım. Çünkü önümüz çok uzun. Ve çocuk kitabı yazmaya da başladım. Bunlar çok önemli şeyler. Çocuklar gerçekten çok önemli. Ee, işte yeğenimin adını vereceğim büyük bir ihtimalle. Ama daha oluşturmuş bir şey yok. Yazıyorum şu an, çok güzel. Ee, çocuk figürleri çizimleri yapıyorum. Hayal gücüne bağlı. Alice Harikalar Diyarı gibi düşünün. Biraz daha güzel, çocukların okuyabileceği tarzda, hayvanları sevdirebilecek tarzda güzel bir kitap olacak. Zayıflamak isteyenlere tarifler olacak. Bilgilerimi paylaşacağım. Ben yüz kırk beş kilodan düştüm. Hala da devam ediyorum.
Ee, çok kısa da olsa bir kanser tedavisi gördüm. Hmm, aldığım kortizon ilaçlardan dolayı biraz kilo aldım, tekrardan aldım. Ve o kilomun bir kısmını verdim yine. En azından e, kırk küsür kilosu, kırk küsür gitti. Bayağı bir gitti. Az kaldı. Bir on beş yirmi kilo daha verirsem ben başka bir şey istemiyorum zaten. Bunların içinde devam ediyorum şu an. Ve işte e, bazı aksiliklerden dolayı açlık orucuna başlayamamıştım. Ona başlayacağım yakın bir zamanda. O da bir yeni deneyim. Onunla alakalı görüşlerimi de yazacağım, belirteceğim. O yüzden bir de inşallah e, yine isim veremiyorum. Çünkü ben müzikli bir şey paylaştığım zaman bana şey geliyor. E, telif hakkından dolayı yasaklanıyor daha doğrusu. Ve e, buradan da marka paylaşacağım zaman yine sıkıntı olur diye paylaşamıyorum. E, birkaç sponsorum olacak. Bunları siz biliyorsunuz. E, bir tanesi Gümüşhane'den olacak. İnşallah. Bilenler biliyor. İsim veremiyorum dediğim gibi. Ve e, bir de bazı markalar var, bir iki tane daha. Onlarla da işte bakalım anlaşmamız olacak. Daha şu an belli değil. İnşallah olacak ama inanıyorum olacağına. Ee, dediğim gibi bakalım önümüzde neler bekliyor bizi. Ama çok güzel şeyler olacak. Çok güzel şeyler olmak için neler yapıyoruz? Oturduğumuz yerde kalmıyoruz. Oturduğumuz yerde kalmıyoruz derken evimizin her köşesinde her şeyi yapabiliriz. Gerçekten. Bir insan beyni gerçekten her şeyi yapabilir. Beynimizi kullanalım. Gerçekten kullanalım. O yüzden lütfen herkes bir otursun, düşünsün, ne yapabilirim? Fikirlerinizi açığım. Bana D M'den yazabilirsiniz. Fikirlerinize gerçekten açığım. O yüzden e, bu platformda sizler de olabilirsiniz. Fikirlerinizi paylaşırsınız. Ben de adlarınızı, isimlerinizi paylaşırım. Güzel şeyler yapalım. Güzel şeyler olsun. Bu dünya gerçekten güzelliği hak ediyor. Güzellikleri hak ediyor. Gerçekten. Çok hak ediyor hem de. Bu dünya çok güzel bir dünya aslında. Her şey bize bağlı. Her şey biz insanlara bağlı. Gerçekten. Ne demek istediğimi çok iyi biliyorsunuz. Lütfen ama lütfen iyi niyetli olalım. Ben yeni çıkan bu doksan bin kişi en son duydum dışarı çıkartıldı. Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Gerçekten yutkunuyorum sadece. Gerçekten konuşmak istemiyorum. Çok şey var söylenecek ama buradan dediğim gibi e, söyleyemiyorum, yapamıyorum. O kadar boş şeylere takılıyoruz ki. O kadar boş şeylere takılıyoruz ki. Fındık kabuğunu değil, çekirdek kabuğunu doldurmuyor bunlar. Arkadaşlar nefesinizin kıymetini bilin. Birbirinizi kıskanmayın. Birbirinizi teşvik edin. Birbirinize öncü olun. Birbirinize el verin. Birbirinize yol verin. Birbirinizin arkasını sıvazlayın. Güzel şeyler için. Birbirinizin arkasından konuşmayın. Konuşan kendine yapar. Sende de bir çift göz var. Çift göz var. Ağız, burun, el, saç, diş. Karşı tarafta da. Nefis de aynı şekilde. Lütfen. Lütfen güzel şeyler için çabalayın. Lütfen ya. Şu zamanın kıymetini bilin. Yapmak istediklerinizi yapın. Konsept hazırlayın kendinize. Bir şeyler yapın. Ben her bütün sevdiğim insanlara şimdi teker teker resim yapıyorum. Bak, kabul etmeyenlere kabul etmeyenler de oluyor. Hediye olarak yapmak istiyorsunuz. Geri çevirenler de oluyor. Olabilir, insanlık hali. Anlayışla karşılayın. Çünkü şey zannedebilir işte. Aa, kendine zannediyor falan. Ben paylaşmayı seviyorum. Ben paylaşmayı seviyorum. O yetenek zaten ben var, bende var. Ben karşı tarafa çizmişim, karalamışım, güzel bir şey içimden gelmiş. Yani ben de o yetenek var zaten, yine çizerim, karalarım. O yüzden arkadaşlar paylaşın. Yani e, kötülükler nasıl çoğalıyor? Kötülükler nasıl çoğalıyor? Yine paylaşmakla, değil mi? Neden bunu iyiliğe çevirmiyoruz? Neden güzel şeylere çevirmiyoruz? Paylaşalım, gülümseyelim, kahkaha atalım. Evet, e, çok şey olumsuz giden şey var. Ama olumlu şeylere bakalım. Hala çiçekler açıyor, hala güneş doğuyor. Hala nefes alıyoruz. Hala gözlerimizin içi parlıyor. Bunlar çok önemli bir şey. Ben abi mutluyum. Mutluyum. Evin içi nasıl mutlu oluyorum? on dakikalık yürüyüşün artık kıymetini biliyorum. Dışarı çıktığım zaman on dakika o nefesin kıymetini biliyorum. Bunun farkına varmak çok güzel bir şey. Rüzgarın kokusunu zaten çok severdim. Kokusunu algılardım. Bunu çok seviyorum. Kuş sesini çok seviyorum. Kendimi de seviyorum. Saçlarımı seviyorum. Kişiliğimi, karakterimi seviyorum. Beni yaradan Allah'ımı seviyorum. Annemi, babamı seviyorum. Arkadaşlarımı seviyorum. Beni sevmeyenleri de seviyorum.
O yüzden gerçekten ee, vicdan rahatlığı çok güzel bir şey. O yüzden vicdanınız rahat olsun. Dünya için, kendiniz için, sevdikleriniz için bir şey yapmak istiyorsanız evde kal. Evet ama evde kalıp sadece öyle oturma. Bir şeyler yap. Bence yapabilirsin. Bu anın kıymetini bil. Konuşma yarım saati buluyor. Bunun tamamını yükleyemeyebilirim. Çok rahat bir çekim oldu. E, kameram da inşallah geliyor. İkinci el olarak gelecek. İstediğim kamera çok yüksekti. Bekliyordum. Yani ben istiyorum ki her şey hepsi... Aslında öyle yapmamam lazım. Her şeyim olsun öyle çekimlere başlayayım. Bu da ne oluyor? Ee, ertelememe sebep oluyor. Maddiyata da bağlı birazcık. O yüzden bu atölyede her şeyi bulacaksınız, emin olun. Her şey Burcu'nun Bızdık Atölyesi'nde. Bızdık fasulye sizinle yakında. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Çok güzel şeyleri hep beraber birlik içinde yapacağız. Bir çift, bir çift göz yetmez bir şeyleri yapmaya. O çift gözler, o çift eller çoğalacak. Çift kalplere, binlerce kalplere olacak. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum sizi. Lütfen ama lütfen beni takip etmeyi unutmayın. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz diyemem. Başka bir şeyler bulacağım. Herkes aynı şeyle başlıyor. Atölyeme hoş geldiniz. Burcu'nun Bızdık Atölyesi'ne hoş geldiniz diye başlayabilirim mesela. Nasıl fikir ama? Kendinize iyi bakın. Ve kendinizin kıymetini çok iyi, iyi bilin. Konuşamadım. Kendinizin kıymetini çok iyi bilin. Hiçlikten yaratılan biz, hiç olduğumuzun farkına vardığımız zaman, o zaman ilahi adaletin nimetlerinden faydalanabileceğiz. İyi akşamlar.